Başladı mı?
Ama ben göremiyorum. Başladı.
Oğlum sonradan iki saattir deniyoruz.
Şu anda iki saniyeydi. Hepinize merhaba arkadaşlar desene.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hadi iniyoruz. Çok duruyor video, o yüzden bayağı çekemedim. Devam ediyor mu lan?
Baş, başlamış başlamış hala devam ediyor.
Devam ediyor mu?
Evet görüyorum ben.
İnşallah.
Yanları beyaz, ortası
Kırmızı.
Devran bak. Bakayım bir.
Baş devam ediyor.
Çek kafanı eğ, kafanı eğ. Devam devam.
<laughs> Sonunda olmuyor. Kapanır diye bayağı tırsıyor.
Ben de belki çekeceğim ha.
Yok ki ama. Alacağım mı?
Ben ne alacağım biliyor musun? Ve ben bu skuter'ı ve şeye takılan şeyden alacağım. İki tane alacağım. Buraya
Keşke şöyle bir şey alsaydım ya.
böyle telefon tutacak alacağım.
Baksana Kerem. Var ya şuraya takılıyor.
He he ben onu alacağım işte.
Ben de öyle alsaydım.
Hem skuter'ı alacağım hem de şeye.
Tamam.
Ben önünden geçiyorum. Sana girme.
Tamam geç.
Hafiften gittim. He orada dur. Orada dur. Ben önüne geçeyim.
Tamam.
Gel.
Devam ediyor.
Değil mi?
Devam ediyor. Arkadaşlar aniden video durabilir.
Ne oldu, beni geçemiyor mu neden?
Arkadaşlar video durabilir. O yüzden
Oğlum makas.
ne oluyor lan? Arada sırada böyle duruyor. Yani durursa kısa video olacak.
Ne suda etti. Burayı söylesene. Şey.
Dere söylesene. Etrafı göster, belki birileri gelmiştir.
He.
Şöyle derenin orayı göster.
Akdere burası. Bomboş ama.
Bak çocuk sesi. Ağzınla mı çıkarttın?
Yok oğlum korona.
Ben mavi yoldan gideyim mi? Benimkisi çok.
Tam kapanmış mı? Video.
Bakacağım. Devam.
Heh.
Bek bekle bekle. Devam.
Bir de şey durdurunca şey oluyor ya böyle iki nokta yan yana. O varsa da devam ediyordur.
Tamam.
Oğlum ya şu merdivenlerden inmek istiyorum ama inmiyorum.
İnsene, çok güzel lan. Çok güzel olur.
<laughs> İleride Samandıra'da devam. Şu ileriye gidelim oğlum, ileridekinden indik.
Olsun ben.
O daha güzel olur.
He burası dik biraz.
Samandıra'dakinden şey yapacağım. Şunu yapmazsam olmaz.
He bunu bu bana gelmesin çünkü benimki kayıyor.
Kim basıyor oğlum?
Bak burayı düzeltmişler, kumdu.
Evet hep kumdu oğlum. Ama burası eskiden bomboş. Ne yapmışlar lan?
Evet. Bir sürü eskiler daha güzel ha.
Oğlum. Ben mahallede de bir video çekmeye çalıştım. beş yüz kişi bana bakıyor. Korku modundayım. Korku mu? Minecraft korku modunda hayvanlar bakar ya.
Ben bu şeyden irkileyim ki.
Adın.
Ben çok basit iniyorum buradan. Gel bize suyu çek.
Evet.
Çeksene.
Şuralarda.
Hangi video mu çek?
Evet.
Kanalın mı var?
Evet oldu.
İsmi ne? Oha.
Yok daha çok belirli değil. İleride değişir.
Evet değiştirebilir. Çekiyor.
Ananı kaydım lan. Oğlum az önce kaydı araba. Nasıl insanız? Devam mı ediyor mu?
Bekle bakacağım.
Bak.
Ey kafanı. Kaç vites ediyor?
Evet. Hayır yedi. yirmi dört basıyor, kırk basıyor, değiş. Devam ediyor muydu bu arada?
Evet.
Heh. Neredeydi yan?
Hala burada mısınız? Evet.
Ne?
Burada mısınız? Birlikte sürelim.
Yok biz değiştiririz yolumuzu.
Evet, limonlu su. Burada bırakıyorum. Devam ediyor.
Araba falan gelir. Bence götür.
Harbi.
Ben skuter'a biraz su atacağım.
Oğlum kayıyor biliyorsun. Yani devam ediyor.
Hayır.
Devam ediyor mu?
Evet. Ortasında kırmızı, yanları beyaz.
Aa, o ben nasıl içeceğim?
Çıkar.
Bak çıkarmak.
Zor mu giyinmesi?
Evet. Nasıl içeceğimi bilmiyorum. Durdur.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yap?
Ben biliyorum. Elini tam şu çeşmenin oraya böyle koyacaksın diye buradan içeceksin. Ben öyle içiyorum.
Tamam.
Abi bu içilen su mu?
Oğlum her yerinde niye bunu soruyorsun sen?
Bak böyle.
Bir tanesini çıkarım.
Vallahi limonlu su bu ya. Sen buna tatlı diyorsun.
Ay, yemin ederim limonlu su.
Ben biraz döveceğim. Şu anda bütün hepsi gidiyor ama.
Ne yapıyorsun sen? Şimdi bunu takmak var.
Isı. Bak burası. <laughs> Baksana otoban şu anda bura.
Karşı otoban. İleride daha uzak yerlere gideriz birlikte.
Olur.
Okulun oraya. Hatta şimdi bile gidebiliriz lan dönüp böyle.
Ama okulun orada, bizim okulun orada bayağı tehlikeli.
Fazla değil. Niye?
Niye tehlikeli? Çünkü bizim okulun orada çok böyle e, keko gibi adamlar var.
Devam ediyor. Devam ediyor mu?
Ne?
Devam ediyor mu video?
Evet.
Ha, eminsin değil mi? O sırada video.
Neydi? Şey, ortasında bir şey var, kırmızı var, yanları
Dur, beyaz mı daha büyük, kırmızı mı daha büyük?
kırmızı, beyaz da büyük.
Heh. Tamam o zaman devam.
Be yanları beyaz, ortası kırmızı.
Evet. Böyle büyük beyaz değil mi?
Hı hı.
Oğlum ben mahallede ben şunu merak ediyorum.
Daire şeklinde böyle.
Bizim mavili çocuk var ya.
Hı hı.
Onunla beraber video çek.
Onunla çok güzel beğeni alırız lan.
He. Ben mahalleye gittim, elli tane çocuk, elli tane insan bana bak.
Onun adı
Fenerbahçe.
adı neydi onun?
Ben nereden bileyim?
Tarhan mı bir şeydi.
Tarhan, Tarkan.
Şuradan çıkartma.
Nereden?
Aşağı doğru hızlı buradan çıkartma.
Nereden? He olur.
Aşağı doğru hızlı çıkartma. Vallahi elektrikli olsaydı hızlı çıkardım.
He.
Ananı benimki. Devran sen yine rahatsın.
Evet.
Benimki hiç gitmiyor. Ronaldo içeride
Oğlum o su neden limonlu su gibi lan? Değil mi?
var, otobanın var.
Oğlum biz nereden iniyorduk lan? Kerem bir diğerinkinden çıkmalıyız. Yanlış çıkmışız oğlum. Şuradan çıkacaktık.
Güzel.
Ne diyor? Ne oldu?
Diyor ki onun kamerası çekiyor bizi.
Aa gitti. <laughs>
Demir sen onları gösterdin mi?
Yok çok göstermemeye çalıştım. Neden ki? Oğlum koca dünyada da beni görmezler inşallah. Evet kamerada var o boşuna. Oğlum biz yanlıştan çıkmışız zaten. Bu ses ne lan? Dünyanın en büyük ormanı. Tamam. <laughs> Şu kaydı.